Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Crypto Mining Simulator'ın beşinci bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi önceki bir bölümde üç bin doksanları böyle dizmiştik alay. Hala şunu silmedim. Hadi bu videoda silelim şunu. Habire yanlışlıkla buna tıklayacağım çünkü de o yüzden. Evet, merhabalar, merhabalar. Şurada bebeklerimiz burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çalışıyorlar. Şunu on ik'e alalım. Kazması daha çok olsun en azından. Sen çıkıyorsun. Bu bölümde ne yapacağız? Ee, Ethereum. Aynen Ethereum. Ne Ethereum la? Bitcoin, Bitcoin. Heh, pardon. yüz doksan bir harcayacağız. Aynen. Yok, bunlara hiç para harcayamam bu arada. i üç isteyen var mı? i üç, i üç, i üç, i üç, i beş var. i üç. Seni verebilirim. i üç dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt S S D, altmış dört gigabayt S S D'miz olması gerekiyor. Allah Allah. Yere mi düştü? Yo. altmış dörtten fazla olsa ne olur? Boşa gidecek çünkü. Kaç hash rate istiyorsun? doksan sekiz hash rate istiyorsun. altmış bir şuradan doksan sekizlik var mı diye bakıyorum. Yok. Tamam, gidip alalım mı o zaman? Ne yapalım? Yoksa, e, iki tane takabiliyoruz ya. altmış bir. Aynen, bir seni takayım. Hiç para vermeyelim. Bir seni takayım. altmış bir. Bir yirmi üç takayım. Niye takamıyorum? Heh, tamam. Kasayı yapacak bir şey yok. Kasayı alsın götürsün. Kaç gigabayt RAM istiyordu? Bunda RAM takılı değil. Al abi. dört gigabayt falan istiyordur herhalde. Şurada iki gigabaytlardan iki tane takalım. Aha, şimdi o takıldım mesela, onu göremedim. Neyse, al dört gigabayt. Al fazlasıyla. dört gigabayt i üç altmış dört tamam. E, doksan sekiz istiyorsun. Bakayım senin ismin ne? Voxel iki ve versiyon iki. Not running diyor. Başlatmadık çünkü, çok haklısın dostum. Launch Haydi bakalım. Terminal başlatılıyor. Hadi bakalım. Taranıyor. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Tamamdır. Voxel versiyon iki bakalım. Bizden, e, kaç istiyordu Voxel V iki G P U Start diyelim şöyle. Seni sekiz yüze alalım. Ömürleri az kalmış bu arada. altmış dört kaç veriyor toplamda? Ee, E doksan sekiz veriyor. Aa, doksan sekiz istiyor. Bunlar doksan sekiz vermiyor maalesef. Hmm, ne yapsak ki? Seni yükselteyim o zaman. Elden çıkarana kadar hemen şöyle bir her şeyi fullleyelim.
Bakayım verecek mi? Eyvahlar olsun. Nasıl veremezsin sen? Çok üzüldüm. Kasayı otuz bir. Daha yu-, aşağı isteyen yok mu ya? kırk sekiz isteyen var. Tam mecbur şunu yapacağız. Ama koyamayacağım büyük ihtimal. Deneyelim bakalım hadi. Kasayı alamıyorum. Heh. Ah, yeterli değil. Gördün mü? Gel. Yeterli değil. Ne yapacağız seni? üç bin altmış. Hmm. Bir tane daha takamıyoruz maalesef. Kaçlık alalım o zaman şuna bir. yirmi altı, yirmi üç, yirmi sekizlik alsak yeterli olur herhalde. yirmi dokuz, yirmi sekiz. Arada niye bu kadar fiyat farkı var? Seni aldım. Diğerinden iyidir en azından. Şu. Dur abicim. bin altmış çıkar. bin altmış git bakayım sen. yirmi sekiz. Bu yirmi üç o yüzden. E, durdurdum ben bunu. Çalışmaması gerekiyor. Ha, tamam, çalışmıyor zaten. Ha, tamam. Kabloları bağla. Launch olsa hadi bakalım. Şimdi hiç overclock yapmadan göndereceğim. Yani sanırım en üst maksimum zaten onu anlıyor otomatik olarak. Kendisi alıyor diye düşünüyorum. Mesela deneyelim hemen. Bir de overclock yapmaya uğraşıyoruz ya o yüzden. Aa. Yo, iyi ayarlamışlar. Olmadı. <laughs> İşe yaramadı. Overclock. doksan beş. Zaten çok azıcık yükseltsem işe yarayacak ya. Bizi uğraştırıyorsun. Al. Pa biraz daha. Tamam, sana da vereyim biraz. Seni de yüz elli yapayım. Aynen oldu herhalde. Olmadıysa da dur bir daha yaparız. Sıkıntı yok. Hadi abicim görüşürüz. Kendine iyi bak hele. Şunlar takılı. Sen çalış abicim hadi. Buraya girdiriyor da hiçbir şey de yaptırmıyor aslında. Direkt E S C'ye basıp çıkma yok mu? Ha tamam. Oka basınca direkt o tarıyormuş. Lan bir daha taradı.
İki tane anakart yok ki, niye bir daha taradı anlamadım. Şimdi on iki bin dolarımız var. Ee, Ethereum üç bin dolar Ethereum satabiliriz. Biz artık Bitcoin işine girelim hadi. Şimdi A S I X en iyisiyle girelim abi. Gireceksek en iyisiyle girelim. Zaten paramız iyi. üç bin dolar var. üç bin beş yüz dolar var. Pro'su varmış. Şimdi oo, bayağı üç bin beş yüz dolar. Seni aldım. üç bin iki yüz elli volt istiyor. Oha. Power supply almama gerek var mı? Bunu nasıl kurduğum hiçbir fikrim yok çünkü. Bir gidelim bakayım, bunu nasıl kuracağımı bilmiyorum. Ne yapıyoruz seni abi? Seni bunlara kuramıyoruz, değil mi? Hani seni direkt ne yapacağım? Ha, direkt böyle başladı mı? Allah Allah. Bakayım. Aynen A S X Pro. Buna hiç, e, şey yapmamıza gerek yok mu yani? Overclock, overclock. Aynen, buna hiçbir şey yapmamıza gerek yok o zaman. Tamam. Bana uygun abi. Şimdi Ethereum'da kazmaya başladık. Doge ile L T C'yi sanırım al sat yaparak kazanabiliyoruz. Şuradan bir tane daha üç bin doksan alayım. Ee, üç bin doksan. Bir tane daha alayım. Son paramızda da bir tane tekrar ondan alacağım. sekiz Pro. Tamam. Gideyim onu da kurayım madem. Şöyle üstüne. Hoppa. Ulan. Bir an tam durdu sandım ha. Gel gel gel. Hop. <laughs> Lan. Neyse. Hatta yanına koyayım ya. Tamam, şöyle yapalım. Şu duvara dayayayım. Seni duvara dayayayım. Üstüne çıkarız bunların. Heh. Çok güzel oldu. Şimdi laptop asikler. Sen de başla bakayım. Siz ne varsınız? üç bin doksan. Sizleri takacaktım değil mi? Şunu durduralım. Gel abicim üç bin doksan. Gel sen de. Hoppa, sizleri bağlayalım. Şöyle, pardon. Heh. Şunu başlattık. Bakın, Enter'a tıklıyorum. İşe yarayacak mı o işlem? Yaramıyor. Yani yaramıyor herhalde.
Tamam. Şuradan. Şimdi burada da e, bin hash rate diyor. Bu bit e, T H H'e denk geliyor. S'ye. Sen. Seni e, şu an bunların durumu iyi. kırk beş. Yani böyle bir yedi yüz yapayım bunları. Bir de bunları deneyelim bakalım. Çok derece yukarı çıkmadığı sürece arttırabilirim. Sen de yedi yüze doksan ol. Tamam. Şu an çok iyi gidiyoruz. Ethereum kasıyoruz. Bitcoin kasıyoruz. Ee, burada görevlerimiz var tekrardan. Bayağı zengin olduk ya. Şunu time speed al bakalım. Hadi biraz Ethereum yapalım madem. Şunun şey gelmesi gerekiyor. Bunu bekleyeceğiz şimdi. Biraz grafiğin gelmesi gerekiyor. Yükselip alçalacak ki grafik gelsin. Hadi bakalım. Aynen başladı. Birazcık yapalım ya. Bir beş on dakika kadar yapalım. Şu an kırmızılar, kırmızı mumlarda. Bitcoin ne alemde? Bitcoin düşükten başlamış zaten. Tamam. L T C var. Dogecoin var. Ethereum'u satsak aslında. Dogecoin alsak. Ethereum düşüşte şu anda. Mesela hepsi düşüşte. Düşüşte yani. Hmm, sen de düştün. Bitcoin de düştü. Dogecoin ne yaptığı belli değil. Ethereum düşüyor gitgide ya. Bence ee, Dogecoin düştüğü yere kadar düştü diyorum. Ne diyorsunuz? Bundan Dogecoin'le paramız kadar aldım. bir on sekiz iken aldık zaten, orada yazıyor. Aa, daha da düştü. Allah, niye böyle yapıyorsun? Para kalmadı bu arada. Aa, iyice düştü. En azından çok bir şey fark etmiyor. Bu Dogecoin'in birlere falan çıksa bayağı kârdayız bu arada. Aslında bayağı kârda değiliz. Kaç tane Dogecoin'imiz? Aa, kârdaymışız. <laughs> Tamam. Biraz Ethereum satalım da şey, borcumuz kapansın. Ethereum satarak borç ödüyorum ya. Dogecoin yükselişte, güzel güzel. Şimdi sen Ethereum bir çık bakayım yukarılara ya. Nereye kadar çıkabilirsin? Bitcoin şu anda değişik işler yapıyor.
Bitcoin düşüyor. Ethereum da bayağı düşmüş. Dogecoin de düşüşte. Oh mis. Mis gibi kardeşim. Böyle devam edin. Hiçbiri de yükselişi yok bu arada. Burada beş tane kripto para birimi var. Hepsi de düşüşte. Hah, bir yükselişi çıktı. Çık bakalım hadi. Allah. Bir şey oldu. Dıt dıt dedi. Hala şunları çözemedim ne işe yaradığını bu arada. Trade'e bakalım tekrardan da be. Şunu satalım ya. O üç bin doksanları tamamlayalım oraya. Şu an kaç ediyormuş? beş bin. beş bin altı yüz. Dışarı çıkayım bakayım. üç bin doksanlar ne kadardı? iki bin üç yüz. Aa, alabiliriz aslında satıp. beş bin yedi yüz. Bayağı hızlı kazanıyoruz ya, aynen. A altı Pro. Bundan bir tane daha alalım mı ya? Bakayım Bitcoin ne işlemde? Hepsinde bir düşüş var. Hele o Dogecoin bitirdi bizi ya. Hiç almayacaktık Dogecoin. Ne oluyor ya sana? Şuna bak. Alıyoruz. Şans. Bir bölümde de böyle yapmışız. Buna hiç girmeyecektik ya. Direkt al çık sat yap işlemi yapacaktık. Bayağı düştü. Şuna bakın. Şu mesela satsam, e, biz ne kadar vermiştik? Buy sat. Aha çıkıyor. Hadi. Eski seviyelere yakın gelsin yine satacağım. Oo, sen ne yapıyorsun? Ethereum de ne yaptı belli değil. Bitcoin zaten o yerlerde. Habire. Bitcoin'de, e, bir çöküş yok diyecektim ki. Varmış. Ethereum'da da çöküşlü gidiyor. Dogecoin, Dogecoin'de çöküşlü gidiyor. Hepsinde bir çöküş var. Piyasalar şu an için berbat. Bitcoin bayağı yerlerde ama stabil gidiyor. Pardon, Ethereum'muş. Bitcoin inişli çıkışlı. Ee, şu arkaları göremiyoruz oralar geçtiği için. Ethereum ne yapıyorsun sen? Dogecoin'e bak sen ya. Dogecoin'de ne yaptıkları belli değil. Şimdi bakın satacağım. Ee, fiyatın düşmesi gerekiyor. Aynen düştü. Mesela bunu da satınca düşmesi gerekiyor. Bakayım.
Alacaktım lan. <laughs> Vallahi alacaktım. Tam sattık düştü. Ben anlamadım bu olayı. Seni de satıyorum. Bütün kripto paralarımızı satalım. Bunlardan yok zaten. Evet. Hadi bakalım. Bir üç bin, hatta odamızı güzelleştirelim lan. Hep şey Ethereum'a falan yatırıyoruz. Duvarlar. Nasıl bir duvar istersiniz arkadaşlar? Bu nasıl? Bence güzel aslında. Wow, parti gibi. Error, error, error. Yok lan, şu güzel bence. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bence bu. Aynen aldım. Tavan. Sarı olabilir aynen. Aynen sarı olsun bu da. Yerler. Yerler nasıl olsun? Yerler de beyaz olsun. Aynen. Çok güzel yerimiz oldu arkadaşlar. Ee, bu videonun da burada sonuna gelelim. Bunlar burada çalışıyor. Artık bayağı paramız var işte. İstediğimiz her şeyi yapabiliriz. Görev yapabiliriz. Oradan tekrar para kazanabiliriz. Böyle arkadaşlar. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Şuraları toplayalım hemen. Şöyle. Heh. Sanırım işte bu ekran kartları süreleri var hepsinin. Pardon, yanlış tıkladım. Heh. Mesela Wear diyor burada. Wear sanırım bunların ömrü gibi bir şey olabilir. Öyle bakmıştım internetten. Dereceleri iyi. Aynen arkadaşlar. Kendinize iyi bakın o zaman. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah sizin de böyle ekran kartlarınız olur. Yani miner yapmasanız bile. Benim de olsa iyi olur hatta. Herkesin olur inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.